Bunu ben alayım ya. Sayın Kaymakam Bey, buyurun. Buyurun. Adın ne senin? Kızımızsın. Aferin. Senin babanın adı ne? Şöyle.
Sayın veliler ve sevgili öğrenciler, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı İlköğretim Haftası.
Kendisi de bir öğretmen olan Talas Belediye Başkanlığı'na seçildiği günden bugüne kadar Talas merkez ve köylerindeki okullarımızın her türlü ihtiyaçlarını karşılama noktasında Talas Belediyesi'nin tüm imkanlarını seferber eden, okullarımızın ihtiyaçları için Talas Belediyesi'nden her yıl okullara bütçe ayıran, bu yılda da bu hizmetlere yenilerini ekleyerek okulumuzun halı sahasının halılarının yenilenmesi, dış cephe mantulamasını ve boyasını yaptıran Sayın Başkanımız Mustafa Yalçın Bey'e ve Talas Belediyesi'ne okulum, öğretmen arkadaşlarım ve velilerim adına teşekkür ediyorum.
Ders yılımız başladı. Öğrenciye ne mutlu. Okuyan çocukların geleceği umutlu.
Göz bebeğimiz sevgili öğrenciler, eğitim öğretim yılınız hayırlı olsun. Yüzüncü yıla tanıklık etmenin çok önemli bir şeref olduğunu biz kendimiz biliyoruz. Ama bu gençler de ikinci yüzyılın yöneticisi olarak hazırlıklı olmak durumundalar ve bunu canla başla sağlayacak öğretmenlerimize de kolaylıklar diliyorum. Allah devlete zeval vermesin. Devletin imkanlarını sizlere ve öğrencilere sunmasıdır. Bu ülkenin geleceği bu pırıl pırıl çocukların ülkenin yönetiminde, hatta dünyadaki diğer ülkelerin küresel yönetiminde bulunacağı kişiler olması kaçınılmaz. Bizim çocuklarımız çok zeki, bizim çocuklarımız çok başarılı. O nedenle Türkiye Cumhuriyeti nice yüzyıllara kavuşsun istiyoruz. Ben yeniden bu heyecanınızı paylaşıyorum. Başarılar diliyorum. Nice yüzyıllarda Türkiye Cumhuriyetimizi başarılı ve dünyada örnek ve lider ülke olarak görmekten onur duyacağımızı, daima böyle olması gerektiğini ve herkesin bu konuda elinden geleni yaptığını, yapacağına da inandığımı söylemek isterim.
Katkılarından dolayı Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor ve plaketi inşallah takdim ediyorum. Sağ olun, sağ olun.
Oo, ben teşekkür ederim. Buna eyvallah. Tamam. Peki.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim döneminde öğrencilerimize Allah'tan zihin açıklığı diliyoruz. Sayın Belediye Başkanımıza bu okulumuzda olduğu gibi diğer tüm okullarımıza da katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Tabii Sayın Başkanımızla birlikte ekibine de teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Al bakalım. Hadi bak, bu da kurşun kalem, biliyor musun böyle? Bak bunun adı ne? Bunun adı kedi. Bunun adı? Köpek. Bravo. Hep beraber el sallıyorsun. Hadi el sallıyorsun hep beraber.
Evet, ben de altı.
Gününüz hayırlı olsun efendim. Ne yapıyorsun? Çocuklarla görüşürüz.
Başkanım buradayız efendim. Çok teşekkür ederim. Ne haber?
Hayırlı olsun efendim. Allah bağışlasın çocuklar.
Sizlere birer kalem. Belediye başkanımız.